Merhabalar sevgili yay burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kartlar <laughs> birbirine girdi. Ee, zamansız bir hafta için açılım yapacağız. Bakalım kartlar sizin için ne söylüyor önümüzdeki bir hafta için. Şunu bir kere daha karıştıracağım. Düşmek mi istedin? Tamam, gel. Tatsız bir hafta. <laughs> Allah'ım şaka gibi. Gel. Gel sen de gel. Denge. Hı. <clears throat> Evet. Ya sanki böyle zihinsel olarak um, o öyle olmaz, bu böyle olmaz. Ya yay bir noktada fanatiktir bazen sevgili yaylar. Ve sanki yayın o fanatik kısmına düşmüşsünüz gibi görünüyor. Ben böyle düşünüyorum. Bu böyle olur, o öyle olmaz. En iyisini ben bilirim falan şeklinde. İşte buradan başka yol yoktur gibi böyle inat ettiğiniz bir şey varmışmış önceden. Sonra yenilmişsiniz. <laughs> Şaşırtmadı. <laughs> Şaşırtmıyor. Evet, sonra yenilmişsiniz işte. Kazandığınızı zannetmişsiniz böyle yaparak. Demişsiniz işte ben en iyisini bilirim falan. Ee, sonra e, yo aslında o kadar da iyisini bilmiyormuşum. Yenildim. Ben böyle bir pişmanlık falan seziyorum. Şu anda e, aklınızda bazı fikirler var. E, bazı aydınlanmalar yaşıyorsunuz. Ve bence değnek prensiyle harekete geçmek istiyorsunuz. Hatta geçmişsiniz. Ee, ama şöyle, yani boyunuzu aşan şeyler için harekete geçiyorsunuz sanki. Boyunuzu aşan şeyler var ve onlar için harekete geçiyorsunuz sanki. Ve boyunuzu aştığı için de biraz dengenizi bozabilir bu şey. Bu yüzden de dengede kalmayı tavsiye ediyor olabilir bu hafta size.
Tamam, evet, güzel fikirler falan ama e, boyunuzu aşan şeylere dikkat etmeniz gerekiyor sanki. Dengenizi bozmamasına dikkat edin. Bu çıkmak istediğiniz arzularınız için. Yani çünkü henüz e, o alanda çok yeni ve tazecik görünüyorsunuz. Evet sevgili yaylar, açılımınız böyleydi. Şimdi soru cevap yapacağız. Aklınızdan bir soru geçirmenizi istiyorum. Kanala abone olan yay burçları için bize hangi cevabı verirsin sevgili kitap? Çuvalındaki taşları boşalt diyor sevgili yaylar. Evet, açılım böyleydi. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.